YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Tuğçe.
Ben Hakan.
Bugün çok eğlenceli bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuz nasıl? Hemen görüyorsunuz arkamızda bir eşek imajı var. Bu eşek imajının üzerinde de küçük küçük numaralar, puanlar yazılı. Birden yüze kadar puanlar var. Tam kuyruğun olduğu yerse yüz. Elimizde de kuyruklar var arkadaşlar. Oyunumuz şu. Gözlerimizi kapatacağız. Burada bizi döndürecekler. Yani diğer iki kişi oynayan kişiyi döndürecek ve daha sonra gözleri kapalı bir şekilde bu kuyruğu buraya takmaya çalışacağız. üç tur bunu yapacağız. üç tur sonunda puanlarımızı toplayacağız. En yüksek puanı kim almışsa o bu oyunun galibi olacak. Kaybeden ne yapacak?
Yosun.
Of.
Evet, kaybeden bir bütün yosun yiyecek artık.
Bütün mü?
Evet, biz bunu artık elimizde yosunumuz bol olduğu için bol bol kullanıyoruz. Bir bütün yiyoruz. Kaybeden üçüncü olan bir bütün, ikinci olan bir yarım, birinci olansa tabii ki yemeyecek arkadaşlar.
Birinci olmak şart.
Evet, birinci olmak şart yemek için.
Aynen ya.
O zaman şimdi başlamak isteyen var mı aranızda?
Yok, hayır.
Yok.
Tamam, o zaman ben başlayayım madem öyle. Kuyruğum elimde, gözlerimi kapatıyorum ve başlıyorum. Gözlerimi kapattım. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
Döndürüyorum seni. Gel abi bir tur şöyle dön. Dön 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 dön.
Dur.
Tamam dur. Şu an kameraya bakıyorsun. Ona göre artık tam arkanda.
Tamam, kameraya doğru tutuyorum.
<laughs>
O zaman tam böyle yüz seksen derece dönmem lazım benim.
Yani.
Şöyle.
Evet, mükemmel bir dönüş oldu. <laughs>
<laughs> Yakın sayılır.
Sıfır puan.
Yani ben eşeğin daha çok böyle ayaklarına ee, kuyruğu layık gördüm. İlk tur için puanım sıfır.
Evet.
İkinci turda bakalım ne olacak. Hadi bakalım.
Hazır.
Hadi bakalım.
Gel abi.
Dön.
Dön. Tamam dur.
Tamam, yüz seksen derece döndüm. Az önce biraz böyle gittim galiba. Biraz böyle gideyim bakayım.
Hı.
Nereye taktım?
Yani boşluğa taktım ama.
Aa. <laughs> Yani
<laughs>
Yani otuz yedi, yirmi dokuz ve kırkın arasında bir yere taktım. Şöyle bir yerde değil mi?
bayağı tam ortayı tutturdun.
Evet, hiçbir yere takamadım.
Evet ama.
Ne verelim? Bir puan verelim ama yani buna.
Ne vereceğiz?
O kadar da değil.
Yani bayağı tam ortayı tutturdun. otuz yedi, yirmi altı, yirmi dokuz.
Ama şimdi otuz yedinin altı şöyle diyelim yani. Hani otuz yedi diyelim bence.
Ha.
otuz yediye daha yakın. Ya da en yakını yirmi altı olsun. En düşük puan olsun ya.
Tamam, <laughs> düşük olsun.
En düşük olsun ya.
Hadi bakalım.
Son tur. Evet. Son kez yapıştırıyorum.
Hazır. Hazır. Gel. Dön. Dur.
Dur.
Dur. Heh, şu an.
Ay!
Vay.
Oo.
Ya gördün mü?
doksan beş.
doksan beş!
doksan beş.
yirmi altı artı doksan beş, yüz yirmi bir arkadaşlar.
Bravo. Buyur kuyruğun.
yüz yirmi bir puanla şu anda lider benim. Bakalım sıradaki kim neler yapacak.
Evet.
Tamam, ben kapatıyorum.
Hazırsın. Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi bir tur döndürelim şöyle küçük
Okey. Döndürelim seni
Ne tarafa?
küçük.
şöyle.
Şöyle.
Şöyle, <laughs> şöyle dön.
Böyle. <laughs>
Tamam. Dur.
Evet,
Kameraya bakıyorsun şu
Tamam mı?
tam buradasın şu an, kameraya
an.
Tamam.
bakıyorsun.
Tamam.
yüz seksen derece dönersen tutturabilirsin.
Buyur.
Evet, güzel. Çok iyisin şu anda.
Yapıştır. Yapıştır.
Çok iyisin be.
Vay.
Evet, güzel.
Neymiş?
Ne yaptım?
yetmiş üç.
yetmiş üç.
Vay, yetmiş yapmış.
Bravo.
İlk, ilk turunda yetmiş üç aldı.
Bayağı iyi.
Bence çok başarılı.
Bayağı iyi yani.
Beni geçebiliriz. Şu anda elli puan alsan beni geçiyorsun yani.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Aynen.
Tamam.
Kapat.
Kapadım.
Hazır.
Ama mesele burada ikinci olmak değil, birinci olmak.
Döndürelim. Doğru diyor.
<laughs>
Döndürelim. <laughs> Gel. Tamam dur. Kameraya bakıyorsun. Buyur.
Tamam, bakıyorum şu anda. Şu an kamerada mıyım?
Aynen kameradasın.
Evet, kameradasın.
Tamam. Şöyle döndüm.
Evet, güzel bir dönüş oldu bu. Ve beni geçti.
Vay.
Ne oldu?
Beni geçti.
elli sekiz.
elli sekiz.
elli sekiz.
elli sekiz şu anda yüz otuz bir rakamına
Süper.
Bravo.
ulaştı Tuğçe.
Tamam, bir tur daha var.
Daha ikinci turunda.
Son tur.
Tamam.
Evet, son turunda bakalım neler yapacak.
Döndürelim.
Döndürün.
Şöyle.
Şöyle. Dur. Birazcık daha, azıcık daha gel. Ha, şimdi kameraya bakıyorsun.
Evet.
Tamam, şu an kameradayım.
Buyur.
Şöyle döndüm.
Yapıştı.
Oo, Tuğçe üçüncü turunda sıfır çekti.
Olmadı bu sefer. Bu sefer olmadı.
Yani
Artık.
Neyse.
kuyrukla arasında bir on santim var galiba.
Kaç <laughs> Şimdi toplam kaç oldum ben?
<laughs> yüz otuz bir puan aldı. yetmiş üç artı elli sekiz, yüz otuz bir puan aldı Tuğçe.
İyi.
Şu anda birinci, ben ikinciyim. Bakalım Hakan'ın
Bakalım.
Deneyelim.
performansı neler olacak.
Buyurun.
Teşekkür. O zaman ben de kapatıyorum.
Hadi kapat. Hadi.
Son yarışmacımız Hakan.
Gençler.
Bakalım Hakan, senden iyi bir
Döndür.
Dön.
performans bekliyorum. Evet, dur.
Dur.
Tam güzel doğru durdun.
Tamam. Şimdi dönebilirsin.
Şimdi kamera.
<laughs>
Dönüyorum.
Evet.
Güzel bir adım. Bakalım neler bekliyor.
Ay pardon.
Sakin. Şimdi bakalım.
<laughs> Ne bu?
Ee, yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Evet, yirmi sekiz puan aldı ilk atışında.
Evet. Yani. Hadi bakalım. Bakalım.
Oh, evet.
Dön.
Dön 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 baba, dönelim. Dur. Evet, güzel durdun.
Kamerada mıyım şu an?
Evet, kameradasın.
Oh, başım döndü ama ha şu an, bir dakika dur bakayım. Şöyle dönersem.
Oo!
<laughs> Nereye yapıştırdım ben onu?
Uzaya gittin sen, uzaya.
Bu ne?
Sen bayağı eş E, bu mutasyon geçirmiş bir eşek.
<laughs> Bunu nasıl başardım acaba?
Böyle kuyruğu önden giden bir eşek oldu bu
Çaprazlama gitti. Artık
Hadi.
sefer.
Umudum var, ben
Evet.
şu an
birinci olacağım.
yirmi sekiz, ben galiba ikinciliği garantiledim.
Ah, kurtulmam lazım.
Yani yüz doksan altı falan alman lazım.
doksan altı.
doksan doksan altı arası alırsan, doksan beş doksan altı arası,
Oh, tamam, hazırım.
Dön.
doksan üç yüz arası. Çok döndün.
Dur. Tamam.
<laughs> Evet, gel bakalım.
Evet. Şimdi şöyle dönersem.
Evet, şu anda iyi gidiyorsun. İyi gidiyorsun.
Aa! Kaç! Kaç!
Aa!
Bilmiyorum.
Çekil bakalım.
Oh, doksan!
doksan geçemedi beni.
<laughs> Nasıl? Bir dakika.
Geçemedi. yirmi sekiz artı doksan yüz on sekiz yapar.
Hadi ya. İnanamıyorum ya.
üç puanla ikinciliği garantiledim.
Oh. Oh.
Tuğçe birinci. Tebrik ediyoruz Tuğçe
Evet.
Abi
seni.
Teşekkür ederim. Ay
<laughs>
ya.
kurtulduk yosundan.
Bravo.
Evet, ben o zaman bir yarım, sen bir
Alayım ben onları.
Abi ya.
bütün yiyorsun. Şöyle.
Afiyet olsun arkadaşlar. Ay çok mutlu oldum gerçekten.
Şöyle sana bir bütün.
Ya minicik bir farkla kocaman yosun yenir mi ya?
Evet.
Abi tam bir yosun ya.
Koklayabilir miyim?
Ay, neyini koklayacağım be.
Süper süper. Tebrik ederim.
Hey, bu çok kötüymüş.
Hepsini yiyeceksin.
<laughs> Ağlayacağım.
Ben de şöyle büyük parçayı yiyeyim bari.
Hadi.
Hazır.
İki yarım ama.
Hadi.
<laughs> Oh, bu.
Ay ya.
İyi misiniz?
Bu.
Okyanusları yemiş gibi oluyorsun biliyorum yani. Evet.
Ya çok kötü bir hissiyatı var yani.
Sakin ol.
Tadı o kadar kötü gelmiyor bana da. Hissiyatı çok kötü. Böyle.
<laughs> Hakan işkence çekiyor.
Yani pek değiliz.
Artık bu oyunun da sonuna geldik arkadaşlar. Tam buradaki linki tıklayarak kan grubuna göre kişilik testi videomuzu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.